Dök dök. Aferin. Şöyle ayıralım mercimekleri birbirinden. Aa, bazıları kalmış. Şundan biraz daha mercimek yapayım ben. Evet. Sonra içine ne koyacağız anneciğim?
Şu.
Hadi getir kabı koyayım ben. Sen koy kapla. Getir. Getir kabı. Kabı verir misin?
Şu da koydum.
Aferin. Hı, hadi bakalım. Ben burada mercimekleri yuvarlıyorum arkadaşlar. Getir bakalım. Anneciğim getir, uzat. Heh, aferin sana. Aferin, şimdi oldu. Evet. Çevir, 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 çevir. Ben burada mercimekleri çeviriyorum. Çevir, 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 çevir.
Şey, şey,
Şöyle yapayım, beraber yapalım Karan Kuş'la. <laughs>
Oyun, oyun hamuru aldık marketten. İtalya'yla oynayacaktım anne.
Yiğit Ali'nin de oyun hamuru var anneciğim.
Neden?
Nasıl neden? O da bir bebek çünkü. O yüzden onun da oyun hamuru var.
Onun oyun hamuru var mı?
Aa, dinozor bir şey söylüyor. Su kaynadı diyor. Acele edin. Çabuk ver kabı ver. Çabuk çabuk çabuk, dibi yapışacak mercimek çorbasının. Çabuk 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 çabuk. Koy bakalım, getir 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 getir. Hadi arkadaşlara anlat, içine ne koyuyoruz?
Malzeme çorbası.
Mercimek çorbası yapıyoruz peki. Ay, Pepe düştü ocağa. Karan, Pepe'yi kaldır.
Pepe bitiş.
Hah, evet. Pepe iyi misin? Sor bakalım iyi mi?
İyi misin Pepe?
İyiyim Karan abi. Sen nasılsın?
Tamam. Ben ocağa girdim sonra Ece'yi ocağa yandım.
Sen mi yandın?
Evet ben yandım.
Löp.
Düştüm işte ben o düştüm.
Düştün mü?
Pepe de düştü.
Hmm. Hadi Pepe'ye ne diyeceksin? Geçmiş olsun. Ne oldu? Çek elini ağzından, ne oldu?
Aa.
Ne oldu ağzına? Kapat. Bir şey var mı? Ne?
Ispanak.
Evet arkadaşlar. Oraya mı koyayım?
Al anne. Bu.
Hadi ver. Ver bakayım.
Taşlarla şeye koy.
Tencereyi ters çevireceksin, yapma. Hah. Ocaktan kaydırma, tamam mı? Kaynıyor çünkü şimdi altı. Ha, öyle mi koyacaksın? Evet, Karan şu anda ocak yapmaya çalışıyor. Hadi bakalım. Biraz daha düşecek yoksa. Hmm, tamam.
Anne ben koyarım.
Yok, bırak onu, al eline vereyim senin. Aç elini. Al. Bitti zaten anneciğim.
Hayır.
Tamam. Şimdi ne koyacağım?
Kırmızı yap, kırmızı. Kırmızı yapsana yavrum.
Karan. Anneciğim hepsini birbirine karıştırırsak ama ayırması zor olacak.
Anne kırmızı yapalım işi.
Anneciğim ama hepsinden olmaz ki.
İşini yapalım.
Ya Karan kardeş, hepsinden koyarsan hepsi birbirine karışır. Öyle olur mu öyle şey?
E, evet.
Ya Karan kardeş olmaz ya.
Aa.
Aa, neden yapıyorsun böyle bir şey?
<laughs>
Hadi gel sarılalım, bayramın kutlu olsun Karan kardeş.
Ha.
Hadi Karan kardeş dinozorla sarıl. Bayramlaşmadın dinozorla. Olmaz.
<laughs>
Karan kuş. Hadi dinozorun bayramını kutlar mısın?
Böyle.
Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
Ya.
Ya Karan kardeş ya.
Ya ya ya.
Allah ağzıma ne yapıyor? Tencereyi dökeceksin.
<laughs>
Karan kardeş tencere dökülecek. Yemek pişti, altı yanıyor. Kalk çabuk karıştır çabuk.
Tamam.
Çabuk kalk ayağa, karıştır yemeği.
Bunu ne kaçtırdı?
Onunla mı? Bak sarı da var orada.
Orada sarı da mı var?
Hangisiyle istiyorsun? Hadi Karan kardeş.
Tamam.
Ay düşüyordu. Eyvahlar olsun. Nem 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 nem. Tadına mı bakacağız? Hı. Karan kardeş tencereyi yuvarlayacaksın. Ne yapıyorsun? Dikkat et. Şöyle yapalım. Ayağa kalk. Tam kalk ayağa. Ya Allah.